Kadayıflar ve lavaşlar geleneksel yöntemle üretiliyor. Burası Erzurum'da bir işletme. Zamana ve teknolojiye direnen işletme dört nesildir üretim yapmaya devam ediyor. Erzurum'un meşhur kadayıf dolması ve lavaş ekmeği son zamanlarda oldukça ilgi görüyor. Artan talep karşısında birçok işletme seri üretime geçti. Geleneksel kadayıf dökümü tekniklerinden uzaklaşan işletmelerin aksine Erzurum Gürcükapı'da bulunan işletme dört nesildir kapılarını açık tutmayı başardı.
Evet, Erzurum var ama ki bütün Mezopotamya, Basra'ya kadar gelene kadar her yerde kadayıfın çeşitli çeşitli şekillerde tatlısını yaparlar. Ama galiba en güzeli bizim Erzurum'da yapılan kadayıf dolmasıdır. En güzeli odur. İyi ellerden çıkmış, iyi ellerde dökülmüş, doğal ortamlarda imal edilmiş kadayıflarla hakiki yerli tereyağının, bol cevizli tortumun ceviziyle yapılan dolmayı hiçbir yerin tatlısı tutmaz.
Bu işletmede kadayıf dökümü dışında tandırda lavaş ekmeği de pişiyor. İşletmeciliğini şu an yetmiş bir yaşındaki baba Ahmet Toga ve oğlu Mehmet Toga ile birlikte yapıyor. Baba oğul tamamen eski yöntemleri kullanıyor.